Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aktaralım. Fotomaç Galatasaray sayfasında Göztepe alarmı başlığı var. Galatasaray pazartesi günü çok zorlu bir deplasmana çıkacak. Küme düşme hattından kaçmak isteyen İzmir ekibi son altı maçın dördünü kazandı. El Maestro'nun ekibinin oynadığı futbol Torrent'i tedirgin ediyor. Rakibinin hızlı geçiş hücumlarına önlem almak isteyen İspanyol çalıştırıcının golü ise kanat oyuncularının becerisiyle bulmayı hedefliyor. Florya'ya kapandı hoca. Cimbom'da dün yapılan antrenman öncesi Başkan Burak Elmas'ın Florya Metin Oktay tesislerine geldiği öğrenildi. Teknik direktör Domenec Torrent'in tesislere kapandığı ve hummalı bir şekilde Göztepe maçında teknik analiz yaptığı öğrenildi. Sarı kırmızılı takım daha daha fazla puan kaybına tahammülü yok takımın. Bu anlamda da hoca bütün alternatifleri değerlendirerek bir Göztepe analizi yapıyor ve çift forveti beğenmedi şeklindeki başlıkla biz devam edelim. Torrent'in taktik antrenmanlarında Mustafa Muhammed ve Gomis'i yan yana denediği öğrenildi. Ancak iki futbolcunun hücum presinin yeterli olmadığı ve orta sahadan top çıkarma konusunda sıkıntı yaşayacağı için bu tercihten vazgeçtiği öğrenildi. Tek forma iki aday var. Torrent'in taktik idmanlarda Mustafa Muhammed'in arkasında iki ismi denediği öğrenildi. Bu bölgede Cicaldau ile Feghouli'ye şans veren İspanyol hoca son kararını hafta sonu verecek. Cicaldau maç, son maçta yedekti. Feghouli ise on birde başlamıştı. Bakalım nasıl bir karar verecek. Yine oyuncular üzerinden devam edelim. Gomis aşkı dinmiyor. Galatasaray taraftarının Gomis sevgisi bitmiyor. Bir taraftar Fransız futbolcunun ismini ve sarı kırmızıların dört yıldızlı logosunu paylaştı. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe ligin en kötü takımını yendiniz derken Kayserispor yenilgisi sonrasında sarı kırmızılar en kötüsü biziz tartışması kapalı diye yazdı. Fenerbahçeliler biz altı senedir kötüyüz, siz bir yıldır diye yazdı. Böyle bir atışma yaşandı iki takım taraftarları arasında. Tabii Muslera ile ilgili sorular çok geliyor ama yeni kaleci Peña'da iyi bir performans sergilediğini ilk maçlar itibariyle söyleyebiliriz. Torrent'in kurtarıcısı Peña İspanyolların dilinde şeklinde de bir e, haber var. Hemen hızlı bir şekilde onu aktarmak istiyorum. Galatasaray'ın devre arasında Barcelona'dan kiraladığı Iñaki Peña İspanya basınında da haber olmaya devam ediyor. Mundo Deportivo'da yer alan habere göre tartışmaların odağındaki Domenec Torrent'in en başarılı hamlesi transfer ettirdiği kaleci Peña oldu. yirmi iki yaşındaki eldivenin takımın en formda ismi olduğu ifade edilirken Torrent'in son iki maçta kurtarıcısının, kurtarıcısının Peña olduğu da vurgulandı. Muslera için de bu yüzden acele edilmiyor. Uzun bir aradan sonra düz koşulara başlayan Fernando Muslera kendisi için hazırlanan özel program dahilinde çalışmalarını sürdürüyor. Yeni transfer Iñaki Peña'nın performansından memnun olan teknik heyet Muslera'nın dönüşü için acele etmeyecek. Uruguaylı kaleci yüzde yüz hazır olunca takıma katılacak. otuz beş yaşındaki file bekçisinin Mart ayında UEFA Avrupa Ligi'nde oynanacak son on altı turu maçlarına kadar tam olarak hazır hale getirilmesi, o zaman forma verilmesi e, bekleniyor. E, haberler bu şekilde. Şimdi Trabzon haberleriyle devam edin.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray yeni sportif direktörünü buldu. Danışmanlık görevine Luis Campos'u getiren Galatasaray yeni sportif direktörünü buldu. Sarı Kırmızı Kulüp İtalyan sportif direktör Pasquale Sensibile ile anlaşmaya vardı. Başkan Burak Elmas, danışman Luis Campos'la görüşerek Pasquale'yi göreve getirme kararı aldı. İstanbul'a gelen Sarı Kırmızı'nın yeni sportif direktörü Pasquale kısa süre içerisinde göreve resmen başlayacak. Son olarak Roma'da çalışan Pasquale Sensibile iki bin on dokuzdan bu yana herhangi bir takımda görev yapmadı. İtalyan futbol adamı Galatasaray'dan dört yüz bin euro yıllık ücret alacak. Torrent'ten de çarpıcı yorum. Bayern Münih ve Barça olmalı. Galatasaray Teknik Direktörü Domènec Torrent, sarı kırmızılı futbolcularla ilgili çarpıcı tespitlerde bulundu. İspanyol çalıştırıcı yöneticilerle yaptığı sohbette bundan sonraki transfer politikası ile ilgili ilginç ifadeler kullandı. Torrent, Galatasaray çok büyük bir kulüp. Burada oynayan futbolcunun bir sonraki durağı Bayern Münih, Barcelona olmalı. Alacağımız oyuncular bu forma ile sergileyecekleri performansla çok iyi paralara bu kulüplere gitmeli. Galatasaray gibi bir markanın hedefi bu olmalı dediği öğrenildi. Hem sarı kırmızılı kulübe hem de forma altında görev yapan oyunculara değer katmak istediğini vurgulayan İspanyol teknik adamın buna yönelik bir çalışma içinde olduğu da bildirildi. Kötü durumun hemen düzelmeyeceğini de ifade eden Torrent'in tek ihtiyaçlarının galibiyeti olduğunu söylediği vurgulandı. Türkiye'de uzun yıllar kalmayı hedefleyen ve geçtiğimiz günlerde ev tutan Torrent'in yeni adımı ise Türkçe dersleri oldu. elli dokuz yaşındaki teknik adam özel Türkçe dersleri alırken personel ve yerli isimlerle iletişime de önem verdiğini gösterdi. Marcao şimdi Rus ekiplerinin radarında. Galatasaray'da forma giyen Marcao bu kez Rus ekiplerinin gündemine geldi. Brezilyalı stoper için C S K A ve Lokomotiv Moskova'nın yakın takibe geçtiği öğrenildi. Galatasaray'ın ise bu gelişmelerle birlikte oyuncunun bonservisini minimum on beş milyon euro olarak belirledi. Başarılı savunma oyuncusunun adı daha önce transferde İtalyan ekipleriyle anılmıştı. yirmi beş yaşındaki Marcao bu sezon Galatasaray'da yirmi altı maçta forma giydi.
Taylan Antalyalı da açıkladı. Kendime değil takıma üzülüyorum. Galatasaray'da kötü gidişat devam ederken taraftarlar protestosundan en çok nasibini alan yerli oyuncular oldu. Orta sahadaki Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu ikilisi, sol bekte Ömer Bayram, kalede İsmail Çipe, forvette de Halil Dervişoğlu iç saha maçlarında sarı kırmızılı tribünlerin hedefi oldu. Bu isimlerden Taylan Antalyalı geçen sezon takımın en iyisiydi. Haziran ayında kasık fıtığı ameliyatı olan yirmi yedi yaşındaki milli futbolcu bu yüzden sezon başı hazırlıklarına katılamamıştı. Beklenen orta saha takviyesi yapılmayınca hemen takıma dönen Taylan Antalyalı geçen sezonki performansının uzağında kaldı. Kayserispor maçında Aslantepe'de ıslaklanan yirmi yedi yaşındaki oyuncu, kendimden daha çok takımı üzüyorum. Galatasaray bu durumu hak etmiyor. Kötü gidişe kendi payım olan sorumluluğu alıyorum. Kaçmayacağım ve daha çok çalışacağım. Görev verilirse elimden gelenin fazlasını yapacağım diyerek içini döktü. Milli futbolcu sosyal hayatını sıfırladı ve sosyal medyayı da takip etmeyi bıraktı. Ev ve Florya tesisleri arasında mekik dokuyan Taylan Antalyalı bu süreçte psikolojik destek de almaya başladı. Taylan gibi orta sahada görev yapan ve diğer isimler Berkan ve Cicaldau da beklentileri karşılayamadı. Aytaç Kara ve Gustavo ise ara transfer döneminde takımdan ayrılmıştı. Galatasaray'da da forvette büyük rekabet. Galatasaray'da birçok mevkide sıkıntı yaşanırken forvette büyük bir rekabet yaşanıyor. Sarı Kırmızıların son dönemdeki gol sıkıntısına çare olarak getirilen Bafetimbi Gomis'in Mustafa Muhammed üzerinde doping etkisi yaptığı ortaya çıktı. Takımın son antrenmanlarında iki futbolcunun da çok formda bir görüntü çizdiği öğrenildi. Göztepe maçı öncesi tercih yapmakta zorlanan Domenec Torrent'in iki oyuncunun son durumundan çok memnun olduğu belirtiliyor. İspanyol hocanın Göztepe maçına Gomis ile başlayıp ikinci yarıda Muhammed'e şans vermeyi planladığı dile getirildi. Afrika Uluslar Kupası'nda Mısır formasıyla varlık gösteremeyen Mustafa Muhammed dönüşünün ardından sonra oyuna girmiş ve Kayserispor filelerini havalandırmıştı. Sezon başından bu yana altı golü bulunan futbolcunun Bafetimbi Gomis ile yaşadığı tatlı çekişmenin Galatasaray lehine olacağı da vurgulandı.